Mansur Yavaş örneğinde pozitif olarak bir belediye başkanının nasıl bir nasıl pozitif bir şekilde mücadele yürütebileceğini görüyoruz bir belediye başkanı. Gerçekten ilk andan itibaren neredeyse sakin bir şekilde, bunun özellikle altını çizmek istiyorum, sakin ki sakin kavramını çok kullandığım ve çok sevdiğimi izleyenler bilir. Siyasette sükuneti korumanın Türkiye'de özellikle ne kadar önemli olduğunu sıklıkla vurgulamışımdır ve sakin bir şekilde doğrudan vatandaşa yönelik olarak çalışan bir belediye başkanı Mansur Yavaş doğrudan onlara sesleniyor. Birçokları da benzeri yap, benzerini yapıyor kuşkusuz ama Mansur Yavaş'ın bu noktada çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Son bir yılın belki bir bilançosu bu ama özellikle salgın olayında da bunu görüyoruz. Ya da ben görüyorum öyle diyeyim. Çoğullaştırmayalım. Sizler görmüyor. Aynı kanıda ol, olmayabilirsiniz pekala. Bu benim görüşüm. İlk andan itibaren sakin bir şekilde bu sorunun hep birlikte çözülmesi gerektiğini ve kendilerinin belediye olarak bu konuda ellerinden geleni yapacaklarını söyledi Mansur Yavaş. Şimdi Twitter'da Mansur Yavaş'ın attığı tweetlere bakıyorum. Tamamen kendi imkanlarıyla tabii bir takım sivil toplum ve meslek kuruluşlarından da destek alarak, sanatçılardan da destek alarak bir takım somut sorunlar üzerinden kimi e, yürüyor Mansur Yavaş. Kimi zaman gündelikçiler oluyor, kimi zaman simitçiler oluyor, kimi zaman engelliler oluyor, kimi zaman taksi şoförleri oluyor. Bunlara yönelik olarak çok somut bir takım çözüm bile çıkıyor ve bunları da yine çok sakin bir şekilde yapıyor.